Black Panther'ı ilk olarak Civil War filminde gördük. Karakter filmde önemli bir role sahipti ve iyi tanıtılmıştı. Karakterin solo filmi de keyifliydi. Harika kostümler, enerjik müzikler ve Chadwick Boseman'ın oyunculuğu beni mutlu etmişti. Ayrıca filmin kötü karakteri Marvel filmlerine kıyasla çok iyiydi. Kötü karakter yüksek teknolojiye sahip olduğu için kendini dünyadan gizleyen Wakanda'nın artık bunu yapmaması gerektiğini düşünüyor. Wakanda'nın dünyayı yönetmesini istiyordu. Bu iyi bir çatışma olsa da film bir süre sonra klasik Marvel aksiyon filmine döndü ve türün en iyi filmleri arasına girmeyi başaramadı. Yine de film kültürel açıdan vizyona girdiği anda çok önemli bir film haline geldi. İlk film gişede deli gibi başarı yakaladıktan sonra ikinci filmde hemen onaylandı. Sonrasında karakteri Infinity War ve Endgame filmlerinde de gördük.
Engage all defenses and get this man a shield.
Black Panther büyük ihtimalle bundan sonra gelecek yeni Avengers filmlerinde ekibin lideri olacaktı. Ancak ikinci filmin çekimlerinin başlamasına aylar kala Chadwick Boseman'ın uzun süredir gizli bir şekilde kolon kanserine karşı verdiği mücadeleyi kaybettiğini öğrendik. Oyuncu birkaç kişi dışında durumundan kimseye bahsetmemiş ve hastalığı sebebiyle yorgun olmasına rağmen filmlerin çekimlerinde elinden gelenin en iyisini yapmış. Yaşananlardan sonra ilk filmin yönetmeni Ryan Coogler her şeye rağmen ikinci filmi çekmeye karar verdi. Adam aslında Chadwick Boseman'ın yaşayacağını düşünerek ikinci filmi yazmıştı. Coogler hızlıca bu senaryoyu değiştirdi ve filmin odağını T'Challa'nın kardeşi Shuri yaptı. Ve serinin ikinci filmi Wakanda Forever 11 Kasım 2022'de vizyona girdi. Filmimiz 2 saat 40 dakika sürüyor ve bize iki farklı ana hikaye anlatıyor. Bunlardan ilki Chadwick Boseman bölümleri. Karakter görsel efektle veya başka bir oyuncuyla devam ettirilmiyor. Daha ilk sahneden Black Panther'ın beklenmedik bir şekilde öldüğünü öğreniyoruz. Normalde Marvel filmlerinde öldürülen karakterler sonrasında kolayca geri getirildikleri için karakterlerin ölmesi çok bir anlam taşımaz. Ancak bu filmde Black Panther gerçekten ölüyor. Yaşananlar kendini bilime adayan, her şeye bir çözüm bulabileceğini düşünen T'Challa'nın kardeşi Shuri'yi bir hayli etkiliyor. İlk filmde Chadwick Boseman'ın ve Letitia Wright'ın beraber olduğu sahnelerin enerjisi seyirciye çok kolay geçiyordu. Bu filmde Shuri'yi yalnız görüyoruz ve hikayenin büyük bölümü karakterin yas tutmaya çalışmasına odaklanıyor. Haberiniz var mı bilmiyorum ama Letitia Wright pandemi sırasında sosyal medyada aşı karşıtı gönderiler paylaşıyordu. Zaman zaman bir bilim insanını oynayan kişinin aşı karşıtı olduğunu düşünmek beni filmden kopardı. O dönem Marvel'ın bu durumdan rahatsız olduğu ve oyuncu aşı yaptırmadığı için çekimlerde bazı sıkıntıların yaşandığına dair haberler çıkmıştı. Ancak Belli ki bu problem bir şekilde çözüldü ve oyuncu filmin başrolü olarak kaldı. Dostlar, filmdeki yas sahnelerini izlemek bana tuhaf geldi. Sonuçta oyuncular arkadaşlarını gerçekten kaybettiler. Bu sahnelerde oyunculuk mu yapıyorlar yoksa gerçekten kendi duygularını mı gösteriyorlar anlamıyoruz. Bunu anlamamız gerekiyor demiyorum. Sadece filmi izlerken uzun süre oyuncuların bu sahneleri oynarken neler hissettiklerini düşündüm. Filmin ikinci bölümü ise Namor karakterini tanıtıyor. Namor senaryonun ilk halinde de önemli bir role sahipti. Anladığım kadarıyla filmin bu kadar uzun olmasının sebebi de bu. Normalde hikaye sadece Black Panther'ı ve Namor'ı anlatacakken şimdi Black Panther'ın ölümünü ve Namor'ı anlatıyor. Dostlar, bu film Marvel'ın son dönem işlerinden daha farklı. Özellikle başlarda normal bir film izliyor hissine kapılıyorsunuz. Film her şeyle dalga geçmeden ilerliyor ve kendini ciddiye alıyor. Klasik Marvel filmlerine alışık seyirciler ciddiyetten ve filmin uzun süresinden sıkılıp nerede bizim eğlencemiz diyebilir. Tabii filmde hiç klasik Marvel eğlencesi yok değil. Marvel'ın düz aksiyon sahnelerine sahip olmayan bir film yapması imkansız. Black Panther 2'de bu sahneler filmin sonunda geliyor. Tabii bu iyi mi kötü mü tartışılır. Filmden klasik eğlenceli Marvel sahneleri bekleyen insanlar büyük ihtimalle filmin ilk 2 saati sıkılacak ve sondaki aksiyonu önemsemeyecek. Filmin ciddi ve sakin ilerlemesinden memnun olanlarsa bu aksiyon sahnelerinde sıkılacak. Ben hikayenin sonlarında bir hayli sıkıldım ve tüm film ciddiyetle anlatılan olayların komik ve hızlı bir şekilde çözüldüğünü düşündüm. Tabii filmin tek problemi bu değil. Film başında kendini ciddiye alsa da hikaye genelde derli toplu ilerlemiyor. Bazen de bundan sonraki Marvel filmlerini ve dizilerini tanıtmak için çok fazla süre harcanıyor. Düşününce bir filmin hem Marvel hikayesini devam ettirmesi, hem yeni bir kötü karakter tanıtması, hem de ana karakterine veda etmesi çok zor bir şey. Zaten filmin bu sebeple çok iyi olması imkansız gibi bir şey. Ben ileride Ironheart dizisinde izleyeceğimiz Riri Williams'ın hikayeye bağlanma şeklini sevsem de karakterin filmde yer almasını mantıklı bulmadım. Karakteri hiç tanıtmadan önümüze down diye koyuyorlar ve karakter şimdiden çok güçlü, sorunsuz gibi duruyor. Bakalım dizisinde çözmesi gereken, aşması gereken bir şey olacak mı? Bu arada ben karakterin zırhını sevmedim. Ha bir de filmin bazı sahneleri bana fazla yavaş ilerliyor gibi geldi. Seyircinin gösterseler kolayca anlayabileceği şeyleri bazen uzun uzun konuşarak anlatıyorlar. Ha bir de ben ikinci filmde Wakanda'yı daha çok görmek istemiştim. Teknolojik olarak gelişmiş bu ülkede insanlar ne yapıyor merak ediyordum. Ama onun yerine yine ilk filmde gördüğümüz tek sokağı görüyoruz. Peki filmde nelerden keyif aldım? İlk filmdeki gibi kostümler ve müzikler harikaydı. Özellikle müzikler zaman zaman beni aşırı gerdi. Kötü karakterler sırf müziğin Epikliği yüzünden bana olduklarından daha korkutucu gelmiş olabilirler. İlk filmde de bu filmde de az role sahip olan Winston Duke abimiz de yine etkileyiciydi. Umarım ilerleyen filmlerde bu komik adamı daha çok görürüz. Filmdeki Namor hikayesinin Wakanda'ya bağlanış şekli de ilk bakışta hiç fena değildi. Namor su altında kimsenin bilmediği bir ülkenin başında. Bu yüzden dostumuz bir şekilde Wakanda ile bağlantıya geçiyor ve film bize kolonileşme üzerinden enteresan bir hikaye anlatıyor. Filmde sualtı şehrinin gösterildiği diyalog içermeyen sahneler benim çok hoşuma gitti. Dostlar, ben Chadwick Boseman'a iyi bir veda olduğu için filme iyiydi galiba puanını veriyorum. Bunu iyi yapamamış olsalardı büyük ihtimalle bu mudur puanını verirdim. Şimdi biraz spoiler konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi filmde olaylar batılı ülkelerin Wakanda onlara vibranyum vermediği için madeni başka yerlerde aramasıyla başlıyor. Sonrasında da bir gemi Wakanda dışında vibranyum buluyor ve Namor'un adamları gemideki herkesi dandun öldürüyor. Sonra Namor Wakanda'ya gidip yaşananları anlatıyor. Herif vibranyum arama teknolojisi bulan bir bilim insanı olduğunu, Wakandalıların bu bilim insanını bulup kendine getirmesi gerektiğini, yoksa kötü şeylerin yaşanabileceğini söylüyor. Bu yüzden Shuri ve Okoye Amerika'ya gidip bilim insanını buluyor ve onu korumak için Wakanda'ya götürmeye karar veriyor. Bu bilim insanı dedikleri kişi ise üniversite öğrencisi olan Riri Williams. Dostlarımız karakteri Wakanda'ya götürmeye çalışırken Namor'un su insanları gelip Shuri'yi ve Riri'yi kaçırıyor. Ben burada Namor'un neden Riri'yi kaçırmak istediğini anlamadım. Kız vibranyum arama şeyini bir ödevi için bulmuş ve CIA kız farkında olmadan bu planları çalmış. Namor'un Riri'yi kaçırması hiçbir şey değiştirmeyecek ve büyük ihtimalle CIA vibranyum yapma aletinin planlarını durup dururken yakmadı. Ben filmi izlerken Namor'un Riri'yi kaçırmak istemesinin mantıklı olduğunu düşündüm. Ama filmden sonra hikayeyi biraz düşününce bu çok mantıksız geldi. Belki kaçırdığım bir şeyler vardır. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Bana filmin sonunda Namor'un Wakanda'ya savaş açması ama sonrasında Shuri'ye dövüşü kaybettikten sonra bir anda Wakanda'yla birlik olmaya evet demesi de aşırı saçma geldi. Evet, hikaye bizim burada Namor'un düşündüklerine değil, Shuri'nin düşündüklerine bakmamızı istiyor. Shuri'nin annesinin intikamını almak için bir adamı öldürmek istemesi ancak bundan vazgeçmesi güzeldi. Ama ben sonrasında Namor'un neden bir anda savaşı durdurmaya karar verdiğini anlamadım. Film bize karakteri tanıttı. Shuri ile arasındaki farkları gösterdi. Namor gidip Shuri'nin annesini öldürdü. Wakanda'nın altını üstüne getirdi. Ama Shuri onu dövünce hemen tamam tamam evime dönüyorum dedi. Bir kere Shuri adamın bu dediğine nasıl ikna oluyor onu da anlamıyorum. Namor tamam dönüyorum dedikten sonra tekrar bir anda şaka yaptım aslında hepinizi tuzağa düşürmeye karar verdim dese ne olacak? Olayların bu şekilde tamamlanması beni hiç tatmin etmedi dostlar. Burada benim gözümden kaçan bir şey olabilir. Yine öyle bir şey olduysa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de Namor'u ilk filmden kötüye dönüştürmelerine gerek var mıydı emin değilim. Bu filmde dostlarımız birlik olup Batı'ya karşı mücadele etse, sonrasında kendi aralarında çatışmaya başlasalar belki daha etkileyici olabilirdi. Kanala teşekkür eden, katılan, abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Son zamanlarda izlediğimiz iyi filmleri konuştuğumuz şu videoyu izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.